Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hapishane işi spiral çanta sapı nasıl yapılır birlikte onu göreceğiz. Bugünkü çalışmamız bu. Daha önceki videolarımda bunun D şeklinde halka üzerine nasıl yapıldığını ve e, tamamen metalsiz olarak buraya dikmek için nasıl burasını başladığımızı anlatan iki ayrı videom var. Onları izleyip o şekilde de yapabilirsiniz. Bu videomuzda da kancalarla birlikte nasıl yapıyoruz böyle ahşap borslu çantalara ya da normal ördüğümüz çantalara nasıl bu şekilde yapıyoruz onu birlikte göreceğiz. Şimdi bir tane siyahtan ördüm. yirmi iki santim uzunluğu var. Şöyle de kancalarımız var. Bunlar daha inceleri var, daha kalınları var. Ben orta boy olanını aldım. Ee, bittikten sonra istediğimiz uzunluğa getirdikten sonra çanta sapımızı bu uç kısmından şöyle hafifçe elinizle uç kısmını yuvarlatarak bu şekilde bunu buraya geçiriyoruz. Burada bunun daha sağlam olabilmesi için içine sıcak silikon sıkarak bunu bu şekilde içine geçirdiğinizde sağlamlaşacaktır. Bu şekilde de kapatabilirsiniz. Daha da sağlam olsun istiyorsanız şöyle vidalar var arkadaşlar bunun. Bunları da buradan böyle bir tornavida yardımıyla iç kısmına kadar ittirerek bunu döndürerek bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle minik gözlükçü tornavidası dediğim böyle minik tornavidalarım var. Bunları böyle döndüre döndüre bunun iç kısmına kadar yerleştirebilirsiniz. O zaman daha da sağlıklı olacaktır. İki tane bu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın burada daha önce yerleştirdim. Şöyle çok hafif e, uç kısmından bırakıyorum. Görüntümüz de böyle oluyor. Şimdi bunu nasıl yaptığımıza geçelim. Şöyle size farklı bir renkte göstereyim. Siyah da çok belli olmadığı için daha açık bir renkle gösteriyorum. Kullanmış olduğum tığ üç numara, üç milimlik. altı tane zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Daha kalın yapmak isterseniz sekiz zincir de çekebilirsiniz. altı tane zincirimi çektim. İlk çekmiş olduğum zincirin içine batıyorum. Kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Şimdi buradan ileriye bir sıra sık iğne yapıyoruz. Zincirimizin üzerine her zincirin içine bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, ve altı tane. Altı zincirimizi bu şekilde yaptık. Şimdi burada şöyle V'ler göreceğiz arkadaşlar, bakın. Bu yapmış olduğumuz sık iğnenin dış tarafındaki şu iki taneye V diyorum. Şunlar yani. Bunların birer tanesine batıyorum. Bir, bakın. Şurada iki tane var. Benden yana olana batıyorum. Bakın V şeklim bu. İki tane de burada V'si var. Şu V'nin benden yana olan tek teline batıyorum. Şuna batacağız. Sık iğne yapıyoruz. V şeklini gördük. Buradaki iki tane V de var. Bunun benden yana olanına batıyorum. Bakın iki tane benden yana olanına battım. İki tane burada da bakın başladığımız sık iğnelerimiz var. Bu sık iğnelerin bizden yana olan tek teline batıyoruz. V'nin benden yana olanına batıyorum. Şimdi bu başlangıç yerine geldik. Bakın bir, iki tek teline battım. Şimdi ikinci sırayı geçeceğiz. Bakın şöyle bir kere battım. Bakın şurada V şeklimiz var. Bunun bakın böyle sayacağız. bir, iki, hemen şurada bir tane arada var bakın. bir, iki, üçüncüye. V şeklim var. bir, iki, aradaki üçüncüye. Tek tele batıyoruz hep. bir, iki, bakın burada üçüncü. Yatay şekilde zaten bu ilmeğimiz. Bunun içine batıyoruz. bir, iki, üçüncü burada. bir, iki, yatay şeklinde olan üçüncü. Onun altından geçerek yapıyoruz. Bakın bir, iki, buradaki üçüncü. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. Örneğimiz bu şekilde hep böyle dönerek aynı işlemi yapacağız. bir, iki, aradaki üçüncü.
bir, iki, aradaki tek tel. bir, iki, aradaki. Hep aralara batıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet. Örneğimiz bakın yavaş yavaş belli olmaya başladı. Hep şu aradaki tek tele batacağız. Yani bu gördüğümüz yüzeye değil, bunun bir altındaki bu tek tele batıyorum. Bakın bir, iki, üç. Bakın arada şöyle yan tuttuğunuzda daha da net belli oluyor. Bakın şurada yatay bir tane tek tel var. Ona batıyoruz hep. Bakın yatay tel burada. Döndürdükçe kendini belli ediyor. Bakın. Döndürüyorum. Bakın şurada. Tek tel var. Hep bu şekilde. Dik olarak baktığımızda da böyle. Bunun içi bu şekilde döndüğümüzden hep dış tarafa bat, battığımız için iç tarafı dolgulu oluyor arkadaşlar bunun. Bakın böyle çökme yapmıyor. Dediğim gibi bakın bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, örneğimizin yapma şekli böyle. Hep bu yan tuttuğumuzda şu yatay olan tek telin içine sürekli dönerek baktığımızda bu görüntü meydana çıkıyor arkadaşlar. Bakın. İçi de dolu şekilde. Bakın. bir, iki, şuradaki tek tel. bir, iki, bu yanındaki üçüncü. Evet. Spiral çanta sapı bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şimdi krem renginden de bakın şöyle ördüm. Bu açık renkte çok belli olmaz diye size ben kahverengi de gösterdim bunu. Siyahta da böyle oluyor. Ucuna kanca taktığımızda da görüntümüz böyle oluyor. Çantamıza uyarladığımızda da bu şekilde görüntümüz oluyor. Evet, yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.